Kontakt lenslerinizi çıkarmaya hazır olduğunuzda antibakteriyel sabununuz, iyi aydınlatılmış bir aynanız ve temiz tüy bırakmayan bir havlunuzun yanınızda olduğuna emin olun. Karışıklıkların önüne geçmek için lensleri her zaman aynı sırayla çıkarmayı ihmal etmeyin. Antibakteriyel sabunla ellerinizi yıkayın. Ardından temiz ve tüy bırakmayan bir havluyla tamamen kurulayın. Ciddi bir göz enfeksiyonu riskini önemli ölçüde arttırabileceği ve görme kaybına yol açabileceği için kontakt lenslerle her türlü su temasından kaçınınız. Bu durum duş alma, yüzme ve diğer suyla olan aktiviteleri kapsamaktadır. Kontakt lenslerinizi kullanmadan önce daima ellerinizi yıkayın ve tamamen kurulayın. Aynanın karşısına geçin ve lensinizin gözünüzün renkli kısmında bulunduğunu kontrol edin. Ters taraftaki elinizin işaret parmağını kullanarak göz kapağınızı kaldırın. Kirpik çizginize mümkün olabildiğince yakın ve merkezinden sıkıca tutun. Diğer elinizin orta parmağıyla alt göz kapağınızı kirpik çizginize mümkün olduğunca yakın ve orta kısmından sıkıca tutarak aşağı çekin. Şimdi çenenizi aşağı doğru indirin ve hafif yukarı doğru aynaya bakın. Bu durum kontakt lensinizin kolayca çıkması için daha çok alan yaratır. Karşıya bakarak işaret parmağınızı yavaşça lensinize doğru getirin. Kontakt lensinizin yüzeyine nazik ama sıkı bir şekilde bastırın ve lensinizi gözün alt kısmındaki beyaz kısma doğru kaydırın. Lensinizi gözün beyaz kısmından çıkarmak, gözün renkli kısmından çıkarmaktan daha güvenli ve kolaydır. Baş ve işaret parmak uçlarınızı kullanarak nazik bir sıkıştırma hareketiyle kontakt lensinizin kenarlarını bir araya getirin. Eğer bu zor geliyorsa lensinizi aşağı doğru hareket ettirmeyi ve alt göz kapağınızdan çıkarmayı deneyin. Lensinizi çıkardıktan sonra bir çöp kutusuna atmanız yeterlidir. Bu işlemleri diğer lensiniz için de uygulayın. İşlem tamam. Daha fazla bilgiye veya yardıma ihtiyacınız varsa lütfen göz doktorunuzla iletişime geçin.